Çok geçmiş olsun kadına ya. E tabii o kadar stresten sonra.
İyi ama şimdi çok şükür.
Ya Mert anlatsana.
Ya Mert ne yapsın? Mert çok iyi. Akşam çok eğlendi. İşte sabah da ben onu servise bindirirken akşam Azra gelecek, beni alacak falan dedi. Bir tanem benim ya.
İşte bak gördün mü? Ne güzel çocuk da düzeldi vallahi.
Evet.
Günaydın.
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 Nasıl gidiyor bakalım günün menüsü? Hazırlık yaptınız mı?
Evet, şimdi başlıyoruz.
Şimdi başlıyoruz şef.
Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz yok. Neydi parolamız? Yatanın yürüyene borcu var. Çeneniz değil, eliniz çalışsın azıcık.
Günaydın.
Ah, günaydın Serap Hanım.
Feride Hanım'ın vakıf yemeği için menü hazırlanacaktı. Azra, sana söylemiştim.
Evet ben yaptım birkaç tane menü de bir şefimle konuşayım. En son teyit için geleceğim ben size.
Ha yani daha konuşmadın.
Bismillah, daha mesai yeni başladı Serap Hanım.
Öğlene kadar masamda istiyorum onu. Tamam. Ha bu arada Azra, menü çıktıktan sonra hazırlayıp bana servis yapacaksın.
Ama şimdi bizim günlük menümüz de var ya, onu yapmamız gerekiyor. Bunun malzemeleri yetişmez, farklı.
Sağa sola kaytarmazsan belki yetişir. Bir de ne istersen ha.
Peki.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun Serap Hanım, sağ olun.
Neydi yani şimdi bu?
Gıcıklık yapıyor işte.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Yıldırma politikası bunlar. Ama sen yılmayacaksın.
Yılmayacağım.
Ya iyi de şef yani menü yok ortada daha nasıl yetişecek gerçekten?
Ne bileyim ben. Erken karar verirsek belki yetişir. Önce şu günün menüsüne bir bakalım.
Şef baksana bir. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi bu menü için.
Kızım sırayla şey etsek daha iyi olmaz mı?
Ya yok bir dinle. Bak bugünkü menümüzün malzemelerini kullanarak ikinci bir menü çıkaracağız. Yani sadece tatlısı başka bir şey olacak. Ona da sonra karar veririz canım, ne olacak?
He, sen şimdi diyorsun ki aynı malzemelerle iki farklı menü, beş çeşit yemek.
Aynen öyle.
Vallahi korkulu senden.
<laughs> Ne sandın? Gel. Bak şimdi.